الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا بنفسي وتقوى الله وطاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. صدق الله العظيم. Simaları İslam'ın nuruyla aydınlanmış, Allah'ın seçkin ve sevilmiş, Allah'ın bahtiyar kulları. Bugün hutbemizde ana temamız sevgiden bahsetmeye çalışacağız. Bir tabloyu size arz edeceğim aziz cemaatim. Ben bu tabloyu arz ederken, anlatırken lütfen sizler bu tabloyu müşahede ediniz ve hayalini lütfen kurmaya çalışınız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebevisinde ashabıyla birlikte sohbet ederken sohbetin tam ortasında çölden çıka gelmiş bir bedevi elini kaldırıyor ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a "Ey Allah'ın Resulü, kıyamet ne zaman kopacak?" diye haykırıyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla yapmış olduğu sohbeti hiç kesmeden devam ediyor ve bu adamı çevredeki ashab eteğinden tutarak "Otur, Efendimizin sözünü kesme. Efendimiz sohbet ediyor. Birisi konuşurken onun sözü bölünmez" diye uyarırlar ve bu uyarının üzerine o bedevi olan kişi oturur fakat yerinde rahat duramaz. 5 dakika sonra tekrar ayağa kalkarak o gür sedasıyla Efendimiz'e hitaben "Ey Allah'ın Resulü, kıyamet ne zaman kopacak?" diyerek tekrar haykırıverir. Bu tam 3 defa tekrarlanır ve kainatın efendisi her defasında bu soruyu soran kişiye cevabını vermez.
Hazreti Bilal'i ezanı okur, ezanı okuduktan sonra ashab cemaatle namaz kılındıktan sonra Efendimiz arkaya dönerek o bir sorusu olan kişi vardı. O kişi nerededir? Gelsin bakalım. Deyince o kişi heyecanla, hararetle kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ın yanı başına koşar. Ey Allah'ın Resulü, kıyamet ne zaman kopacak diye kafama takıldı. Aylarca, yıllarca hep zihnimi meşgul ediyor. İstedim ki bu soruma cevap bulayım. Efendimiz ilk defa aziz dostlar, bu soru soran kişiye yine soruyla mukabelede bulunuyor. Buyuruyor ki, kıyamet ne zaman kopacağını soruyorsun fakat kıyamete ne azık hazırladın? Kıyamete hazır mısın sorusunu Efendimiz tekrar soran kişiye yöneltince o kişi birden şaşırıverdi. Şaşırdı, eli ayağı birbirine karıştı, ne söyleyeceğini bilemedi. En sonunda o rahmet elçisi Aleyhisselatü Vesselam'a dönerek bütün varlığıyla ve benliğiyle, samimiyetiyle şu cümleyi söyledi. Dedi ki, ey Allah'ın Resulü, belki kıyamete hazırlayacak bir azığım yoktur, iyi bir amelim yoktur, kaliteli bir Müslüman değilim belki, namazlarımda, zekatlarımda, ama şunu çok iyi söyleyebilirim ki Allah ve Resulü'nü her şeyden ama her şeyden daha çok sevdiğimi ifade etmek isterim. Deyince Hazreti Enes radıyallahu anh buyurur ki, biz iman ettikten sonra en çok sevindiğimiz gün o gün olmuştu. Neden? Çünkü Efendimiz bu sözün üzerine şu hadisi şerifi nakletti de ondan. Kişi sevdiğiyle beraber olacaktır hadisini nakletti. Hepimiz hep bir ağızdan ağlamaya başladık. Bütün sahabe-i kiram. Çünkü şunu iyi biliyorduk. Kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ı çok seviyoruz fakat Efendimiz bir gün aramızdan ayrıldıktan sonra acaba onunla buluşabilecek miyiz? Onunla tekrar nasıl diz dize oturabileceğiz? Bu sorunun cevabını o gün almış olduk. O zaman biz Aleyhisselatü Vesselam'ı çok seviyorsak mahşerde de inşallah onunla buluşacağız. Aziz dostlar, merhamet peygamberi müminleri müjdeliyordu bu cevabıyla. Gönülleri hakiki sevgiyle, Allah ve peygamber sevgisiyle dolduran ve bu sevgiyle yaşayan müminleri o böylelerinde Allah ve Resulü tarafından sevileceğini haber veriyordu. O zaman biz müminler kimi ne kadar sevdiğimizi, gönlümüzde, kalbimizde kime karşı muhabbet duyduğumuzu bir kez daha sorgulamak zorundayız.
Aziz dostlar, en güzel dualardan örnek sunan kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam bir defasında şöyle yakarıyor Rabbine. Allah'ım, senden seni sevmeyi, seni seven kişiyi sevmeyi, senin sevgine ulaştıran ameli yapmayı isterim. Allah'ım, senin sevgini bana kendinden, ailemden daha sevimli kıl diye her daim Efendimiz dua eder. Aziz dostlar, ne hazindir ki günümüzde insanlık sevgisizlik girdabına girmiştir. Sevgi canlı cansız bütün yaratılmışlardan esirgenir oldu. Allah'ın gönüllerimize yerleştirdiği, Resulünün bizlere öğrettiği sevgi çokları tarafından unutuldu. Sevgiden nasibini alamayan kalpler kaskatı kesildi ve bencilleşmeye başladı. Günümüzde niceleri hazzı ve huzuru maddede arar olduk. Bunun neticesinde de ilahi bir lütuf olan sevgi yalana, çıkara, içi boş sözlere kurban edilir hale geldi. Kalplerinde sevgi, şefkat ve merhamete yer olmayanların iyilik, yardımseverlik, samimiyet, fedakarlık ve merhamet hisleri de körelmiş olur. Değerli kardeşlerim, asil Müslümanlar, Allah sevgisinden, şefkatten, merhametten, manevi değerlerden yoksun yetişenlerin ibretlik akıbetlerini insanlık son zamanlarda hep birlikte müşahede ediyoruz. Böyleleri kendisi, ailesi, çevresi, toplumu ve bütün insanlığa zarar vermekten geri durmuyor. İslam'ın rahmet yüklü mesajlarını önemsemeyen sergiledikleri şiddet, terör, vahşet, katliam olayları insanlığın geleceğini tehdit ediyor. Bu olumsuzlukların yegane reçetesi artık İslam'ın sevgi, şefkat, merhamet, adalet yüklü mesajlarına sımsıkı sarılmaktır. Yüce dinimizin insanlığa takdim ettiği örnek ümmet olarak olmak için çaba sarf etmektir. Yaratılanı yaratandan ötürü sevme düsturunu hep birlikte benimsememiz gerekir. İnanmış gönüller olarak bizim sevgilerimizin kaynağı ilahi sevgidir. Allah sevgisidir. Bunun tezahürü ise birbirimizi çıkarsız, riyasız ve hesapsızca sevebilmektir.
Kendimiz için istediğimizi gerçek manada kardeşimiz için istemeyeceksek, fitne, fesat, kaos, huzursuzluk ortamı oluşturarak kardeşlerimizi, birlik, dirlik ve beraberliğimizi, ülfet ve muhabbetimizi yok etmek isteyenlere asla fırsat vermemek durumundayız. Bizler hakiki bir sevgiyle Rabbimizi ve birbirimizi sevdiğimizde, günümüzün sevgi yoksulu dünyası içi boşaltılmış, samimiyetten uzak sevgi ve saygılara mahkum olmaktan kurtulacaktır. Merhamet ikliminden yoksun olanların acımasızca akıttığı kanlar, ürettiği vahşetler işte o zaman kurumak zorunda kalacaktır. Körelmiş zihinlerin, kararmış kalplerin neden olduğu savaşlar ancak o zaman son bulacaktır. Düşmanlıklar yerini kardeşliğe bırakacak, nefret şefkate dönüşecektir. Aziz cemaatim, kıymetli kardeşlerim, unutmayalım ki Allah'ı sevenlere, Allah için birbirini sevenlere asla korku ve hüzün olmayacaktır, yoktur. Böyleleri dünyada huzur ve barış içerisinde bir ömür sürecektir. Ve onlar Rabbimizin şu büyük müjdesine nail olacaktır inşallah. Sırf benim için birbirini seven kullarım, benim rızam için toplanan, benim rızam uğrunda birbirini ziyaret eden ve sadece benim rızam için sadaka verip iyilik edenler benim sevgimi hak edeceklerdir. Allah bir kulu severse bütün kainata sevdirir ve bütün mahlukat o insanı sevmek zorunda ve durumunda kalır. Allah sahibimiz olsun, Allah'ın sevdiklerinden eylesin, Allah'ın sevdiklerini sevebilmeyi bizlere nasip eylesin. Cumanız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmet ve mağfiret üzerinize olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا إِلَى آخِرِ الْآيَةِ. صدق الله العظيم.